Ama sonuçta futbol bu, top belli olmaz. İyi oynarsın, yenilirsin, kötü oynarsın, kazanırsın. Önemli olan burada birbirimizi kırmadan ve sakatlık olmadan güzel bir maç çıkarma dileğiyle iyi bir maç sonuçlanır. Yoksa dünyanın sonu değil. Maç kaybedilir, kazanılır. Hiçbir şey önemli değil yani burada.
Evet başkan, teşekkür ederim önemli yorumların için. Tabii ki maç primi konusunda da aydınlık getirdi. Para pul için değil. Biz birlik beraberlik mesajları içerisinde abi kardeşçe paranın da önünde olan bir dostluğumuzla maçlarda görev alıyoruz, sorumluluk alıyoruz, mücadele ediyoruz söylemleriyle yola çıktı. Ben diğer başkanımıza dönmek istiyorum hemen. Evet, Tuncay Aygül başkanım neler söyleyecek Doğuş Rulman adına. Onun maçla ilgili planları, projeleri ve primle ilgili açıklamaları hep beraber dinleyelim.
Tabii ki. Bilal Başkanım dediği gibi bizde de takım içerisinde abilik, kardeşlik, bu şekilde dayanışma içerisinde ilerliyoruz. Bu şekilde olmadığı süre içerisinde zaten takımda bir başarı sağlayamayacağımızı düşünüyoruz. Takımda şimdi bizim bu sezon 17 maçımız var. 17 maçımızda o ter dökme, o hırs olmadığı sürece para için gelecek bir bizim ekibe ihtiyacımız yok açıkçası. Burası prim konusu böyle açıklayayım size. Ekstrasından biz de her maça tabii rakiplerimizi analizini yapıyoruz. Birer birer. Ona göre BRS takımı da ligde çok kaliteli bir takım. Geçen sezon şampiyon olduğu için de burada tabii ki belli. Onları da biz analizini yapıp daha güçlü bir şekilde hazırlanıp inşallah bu sezonda şampiyon biz olup Antalya yoluna bir adım daha ilerlemiş olacağız.
Evet, önemli mesajlarla gerek Doğuş Rulman gerek BRS Plast takım başkan ve kaptanlarına teşekkürü borç biliyoruz. Ben şimdi biraz daha önemli yorumlar var. Erdi'ye dönmek istiyorum. Erdi Budak bu organizasyonun başında Bursa sorumlusu olarak canlı yayında neler aktaracak bizlere? Biraz da yorumlardan bahsetsin. Daha sonra derinlemesine konuşalım ve kaptan ve başkanlarımıza veda ederken daha sonra da kura çekilişine geçeceğiz. Biliyorum heyecanla merakla bizleri dinliyorsunuz, kuralları izliyorsunuz. Biraz sonra da kura çekilişine geçeceğiz ve şimdi söz Erdi Budak'ta.
Çok fazla yorum var şu anda. Gözüme çarpan bir tane önemli bir yorum var. Hem bilgilendirme niteliği olduğu için sevgili Hüseyin Topsakal patronumuz oluyor kendisi. Antalya öncesi vize maçında final oynayıp kaybeden takım için takımın kaptan ve başkanını Pasliga ailesi olarak Antalya'da misafir edeceğimizi sizin aracılığınız ile bildirmek isterim.
Evet, son dakika gelişmesi.
Bilgi verdi. Yani sezon şampiyonları da dilerse şampiyonaya katılabiliyor. Bunu detaylı bilgiyi daha sonra alacağımızı düşünüyorum. Yani şöyle, şu an burada olurken yani yayın akışında aklıma bir konu geldi. Onu söylemek, anlatmak istiyorum.
Evet, buyur Erdi. Evet.
Şimdi daha önce ben bu işe pandemi öncesinde başlamıştım.